Yalnız değildir. İstanbul Barosu.
Kayseri Barosu avukatlarından İstanbul Barosu protestosu geldi.
Bağımsız yargı, bağımsız savunma.
Kayseri Barosu Avukat İnisiyatif Grubu, Baro Başkanlığı önünde toplanarak İstanbul Barosu yönetiminin görevden uzaklaştırılması ve belediye başkanlarının tutuklanmasına tepki gösterdi.
Susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak.
Avukatlar ellerinde pankartlarla ve sloganlarla kararları protesto etti. Grup adına konuşan avukat Cem Kaya, kararların Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk devleti olmasını zedelemektedir dedi.
Gizli tanık beyanları, sebep sonuç ilişkisi kurulamayan mesnetsiz suçlamalar ve hukuka aykırı şekilde uygulanan tutuklama tedbiri, adalet sistemimizi derinden sarsmış, hukuki güvenlik ve özgürlük hakkını ihlal eden bir sürecin parçası olarak toplumda derin bir endişeye yol açmış, seçilmiş yöneticilere yönelik gözaltı, tutuklama ve görevden alma işlemleriyle seçmen iradesi yok sayılmış, seçme seçilme hakkı fiilen ortadan kaldırılmıştır. Seçilmiş baro başkan ve yöneticilerinin görevlerinin sona erdirilmesi, belediye başkanlarının gözaltına alınması, tutuklanması ve yerlerine kayyım atanması Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik hukuk devleti olma vasfını zedelemektedir. Biz Kayseri Barosu'na bağlı bir grup avukat, imzası bulunan elli dokuz baro ile birlikte İstanbul Barosu'nun ve meslektaşlarımızın baroların bağımsızlığı ve hukuk, hukukun üstünlüğü mücadelesinde yanlarında olduğumuzu ve her türlü hukuksuzluğa karşı hukuk çerçevesinde mücadele edeceğimizi, yargının araç, araçsallaştırılmasına, baroların susturulmaya çalışılmasına, adil yargılama ilkesinin yok sayılmasına ve bireylerin özgürlüklerinin keyfi şekilde kısıtlanmasına karşı durduğumuzu, hukukun üstünlüğü yok sayılarak yaratılmak istenen hukuksuzluk düzenine boyun eğmeyeceğimizi ve demokratik değerleri savunmaya devam edeceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.